Merhabalar. Dünya genelinde bebek sahibi olmak isteyen birçok çift var. Tıbben doktora gitmiş, kadın ve erkek bireyde hiçbir sıkıntı görülmemiş ama hala bunlara rağmen çocuk sahibi olamamış bir çiftler için çekeceğim ben bu videoyu. Tıbben hiçbir yardımda bulunamam sizlere. Halk arasında bilinen yanlış şeyden bahsedeyim önce. Çok sık ilişkiye girmekle çocuk sahibi olamazsınız. Erkeğin vücudunun dinlenip spermin toplanması lazım. Gün aşağı bir dolu bir boş şeklinde bir ay boyunca ilişkiye girersiniz. Bebek sahibi olabilirsiniz. Her gün her gün değil. Kadının da yumurtlama günü var. Ay ortasında, ay başında, ay sonunda kadından kadına değişiyor. Bunu siz kadınlar daha rahat bilebilirsiniz. Akıntınız olmaya başlar. Ve o güne denk getirmeye çalışın. Ay ortasına yani. Sperm yumurtalıkta, kadının içindeki yumurtalıkta 1,5 gün boyunca yaşayabilir. Yani yumurtalığın çatlamasına denk gelmese bile 1,5 gün yaşadığı için sperm içinizde gün içinde çatlasa bile o spermi kadının yumurtalığı alabiliyor. Sadece erkek spermin yeteri kadar sperm hücre üretebilmesi lazım. Bunun için de zaman gerekli ve psikoloji çok önemli. Sadece çocuk olsun diyerekten ilişkiye girilmemeli. İlişkiye gireceğiniz sırada çocuk düşüncesini beyninizden atmanız lazım her iki tarafında. Çocuk olsun diye değil, zevk almak için ilişkiye girerseniz vücudunuz ona göre hormonlarınızı tetikliyor ve daha çabuk hamile kalabilirsiniz. Kısa, pratik bilgiler paylaşıyorum. Kanalıma abone olun, bildirimi açın.